Bir çocuk, tacizi değil hayallerini resmetmeli. Güne iyi başlamadık. Her gün en fenası ile karşılaşıyoruz. Akıl sağlığını kaybetmemek için dirensek de olmuyor. Elmalı davasında gelinen nokta korkunç. 6 yaşında ve 9 yaşındaki iki kardeş, uğradıkları tecavüz ve istismarın resmini çiziyor, yazıyor. Üstelik adli tıp ve pedagog raporlarıyla kanıtlanıyor ama Elmalı Ağır Ceza Mahkemesi, 3. duruşmada sanık anne ve üvey babayı serbest bırakıyor. Sinirden deliye dönmemek imkansız. Akıl sağlığımızı korumak imkansız. Ülkemin adalet sisteminden korkuyorum artık. Hiç şaşırmıyor. Ne kadar deliye dönsek de, ne kadar çıldırsak da, ne kadar isyan etsek de kabul edilir bir şey değil. Bu ülkede çocuklar tacizi değil hayallerini resmetmeli. Bu kararı veren hakimin mantığını çok merak ediyorum. 6 ve 9 yaşındaki iki çocuk çöp adamlarla ev, ağaç, çiçek, böcek çizmek varken böyle resimler çizmelerini kendisine nasıl yorumluyor? Benim mantığım almıyor verdiği kararı. Ki çoğu insanın da almadığı için sesler yükseliyor. İsyan ediliyor. Fakat hakim hala kanıt istiyor. Nasıl bir kanıt verebilir ki, dünyadan daha hiçbir şeyden haberi olmayan iki çocuk? Daha nasıl versinler? Çiziyorlar, yazıyorlar ama nafile. Hakim çocuklarının, ailesinin yüzüne nasıl bakacak çok merak ediyorum.